Evet, bugün çok önemli bir konuya giriş yapıyoruz. Ee, bu dönemi de bu konuyla bitireceğiz, bilginiz olsun. Hatta hatta eğer biraz geri falan kalırsak, yani beklenmedik bazı problemlerle karşılaşırsak ikinci dönemin ilk haftalarına bile sarkabilir. Uzunca bir konu. Ee, ve gelmiş geçmiş en önemli konulardan birisidir diyebilirim. Bu konuyu eğer iyi öğrenirseniz sadece matematikte başarılı olmakla kalmazsınız. Fizik, kimya, biyoloji, coğrafya gibi derslerde de başarınızın yükseldiğini görürsünüz. Çünkü bu öyle bir konu ki denklem kurma ve çözme dediğimiz olay. Fizikte atıyorum e, sürtünme kuvveti hesaplayacaksın. Bu işlemleri yapman gerekiyor. Veya kimyada işte mol hesabı daha görmediniz ama göreceksiniz. Bu matematiksel işlemleri yapabilmeniz gerekiyor. E, biyolojiye geçtiğiniz zaman hücre sayısı hesaplama vesaire bölünme sonucunda yine matematik işlemi yapmanız gerekiyor. Coğrafyaya geçelim. E, meridyen hesabı, konum hesabı dediğimiz e, veya işte güneşin geliş açısı, yine bu matematiksel hesaplamaları. Yani bu öyle bir konu ki çok temel bir konu. Her yerde kullanılan bir konu. Basit bir konu ama işte işlem hatalarının da çok yaygın olarak e, olduğu bir konu. O yüzden bu konuda işi baştan sıkı tutmanızı kesinlikle öneriyorum. Biz işi en temelden alacağız. Bakın, sayı kümeleriyle başlayacağız. Bu ne demek? Yani o bizim bir, iki, üç, dört bu nereden çıkmış? Ta işe buradan başlayacağız. Ondan sonra hafif hafif denklem nasıl kuruluyor? Ondan sonra işte bir denklemi çözerken hani o karşıya atma olaylarının altında yatan sebep ne? Yani niye karşıya atıyoruz? Her şeyi nedeniyle, niçiniyle tane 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 anlatacağız. Evet, var mıdır konuyla ilgili sormak istediğiniz bir şey?
Yok hocam.
O zaman başlayalım. Sayı kümeleriyle işe başlıyoruz. İnsanoğlunun ilk icat ettiği sayı veya sayı kümesi ee, çok çok eski dönemlere dayanır. Hatta şöyle yapalım, ben size bir sorayım. İnsan neden sayıya ihtiyaç duymuş? Yani o bir, iki, üç, dört dediğimiz şunlar. bir, iki, üç, dört dediğimiz bunlar. Yani nedir bunlar? Ne? Ee, işte bu yontma taş, taş devri dediğimiz zamanlarda e, şahıslar mağaralarda yaşayıp tek dertleri güvenlik ve işte ısınma, yemek dediğimiz ihtiyaçları var. Yani bu kişiler e, neden sayıya ihtiyaç duymuş?
Hadi sonraki yıllarda tamam, sayıya neden ihtiyaç duyduğunu az çok tahmin edersin. Sonuçta bir inşaat yapılacak, hesaplama yapılması gerekiyor vesaire ama en başta ilk bu sayıların keşfi veya keşfedilme gerekçesi, nedeni nedir? Yine anlatmaya başlayayım. Şimdi gençler, <clears throat> bu bizim bir, iki, üç, dört diye gösterdiğimiz sayma sayıları deriz buna. Sayma sayıları. Bunların icadı insanlığın ilk var olduğu zamandan başlar. Yani ilk defa insanlar bunlara ihtiyaç duymuş ve bunları oluşturmuş. Peki neden ihtiyaç duymuş? Bu hani bizim e, Anadolu'da bazı eski yerleşim birimlerinde kazılar yapılıyor. Ta böyle ilk çağlara dayanan, taş devrinden hatta daha da belki öncelerden kalma e, yerler var. Oralarda yapılan kazılarda belki haber falan dinliyorsunuzdur. İşte çakıl taşlarının olduğu torbalar veya işte çubukların olduğu e, şekiller veya çubukların bağlanmış halde, gömülü halde bulunmuş. Bu çakıl taşları ve işte çubuklar insanların saymaya başladığı ilk zamandan kalmadır. Peki neden böyle bir şey yapmışlar? Saymanın temel prensibi ne? Yani nasıl saymışlar? Şimdi mantıken düşünün. İnsanlar avcılıkla vesaire yaşıyor ama avcılıkla gelişemez. Neden gelişemezsiniz? Çünkü sürekli olarak onu depolayamadığınız için veya belli bir müddetten sonra o avladığınız hayvan bozulacağı için e, sürekli bir tek işiniz odur yani. Siz başka bir şeye vakit ayıramazsınız. Sabah avlasan iki gün sonra bitecek. Yenisini avlaman lazım. Dolayısıyla bu işin bir çözümü olarak ne yapmışlar? Yerleşik hayata geçip evcilleştirme dediğimiz olaya başlamışlar. E şimdi hayvanlar evcilleşti. Diyelim ki koyunlar. E, doğada şu anki gibi değil. İnsandan fazla vahşi hayvan var. E, dolayısıyla bir, iki, üçken sıkıntı yok ama on tane, on beş tane koyununuzun olduğunu düşünün. Çoğalttınız ve bunların e, eksildiğini nasıl anlayabilirsiniz? Veya diyelim ki işte komşunuzun sürüsünden fazladan koyunun sizin sürünüze karıştığını nasıl anlarsınız? İşte insanlar ilk defa matematiğe burada ihtiyaç duyuyorlar. Saymak zorunda. Anlaşıldı? O yüzden de bir şekilde bunları saymak zorunda. Peki nasıl saymışlar? En temel prensiple saymışlar. Mesela oradan bir koyun geliyor, hemen torbaya bir tane çakıl taşı atmış. Bir tane daha geliyor, bir tane daha atmış. Birebir eşlemeyle, birebir eşlemeyle. Her çakıl taşı bir koyuna denk gelir. Veya işte bir çubuk koymuş, çubukla.
Atıyorum on beş tane çubuğu var. on beş tane koyunun olduğunu gösterir. Bir sonraki gün eğer çubuk artarsa bir koyunu kayıp demektir. Veya işte çubuk yetmiyorsa başka bir koyun gelmiş demek. Şeklinde bir sayma ile ilk sayıları icat etmişler. Yani bir, iki, üç, dört, beş bu şekilde icat olmuş. İşte şu biri temsil ediyor, şu ikiyi, şu üçü, şu dördü, şu beşi. Yani birebir eşleyerek kaç tanesi, kaç tane atıyorum beş koyunu varsa şu beşli çubuğu kullanarak eksik mi fazla mı bu şekilde saymışlar. Buraya kadar bir problem var mı? Anladınız mı?
Yok hocam. Evet hocam.
Evet, bakın matematiği, matematiği icat edeni buldunuz.
Ben anladım hocam.
Matematiği icat eden işte bu şahıs. Koyunları saymak için icat etmiş. Devam edelim. Şimdi yıllar geçtikçe daha da fazla olay artıyor. Değil mi? Artık köyler kuruluyor, köylerden kentler kuruluyor. E, dolayısıyla hayvan sayıları olsun, başka sayılması gereken şeyler olsun çok büyük rakamlara ulaşıyor. Atıyorum yüz yüz elli. Ve her defasında siz bu işi eksiksiz karıştırmadan yapmanız büyük bir sıkıntı ve bunu not almanız. Yani atıyorum ee, sürekli böyle yanınıza torba torba çakıl taşımak biraz sıkıntılı bir iş. İşte bu durumda da <clears throat> ilk çağlardan itibaren yavaş yavaş sembolize etme dediğimiz olay başlamış. İlk sayı sistemleri kurulmaya başlamış. Mesela en ilkellerinden birisi <clears throat> Roman rakamları. Duymuşsunuzdur. Roma dediğimiz uygarlık milattan önce bayağı bir önceye dayanan bir uygarlık. Dolayısıyla bakın o yıllarda bile tam sembolleştirme oturmadığı için neredeyse şu e, sisteme benzer bir sistem var. Mesela biri tek çizgiyle göstermişler. İkiyi iki çizgiyle, üçü üç çizgiyle. Ama ne yapmışlar? Demişler ki bu iş böyle giderse o zaman bizim çakıl taşı veya işte çubuk taşımaktan <clears throat> bir farkı kalmayacak. Yüzü göstermek için yüz tane çizgi mi çizeceğiz demişler. Ve ne yapmışlar? Hafiften sembolleştirmeye başlamışlar olayı. Demişler ki dördü artık böyle yapmayalım. Ne yapalım? beşi V ile gösterelim. Bir eksiği olduğu için sonuna bir çizgi atalım. beşi ne yapalım? Şöyle bir V ile gösterelim. altıyı ne yapalım? İşte sağına bir tane koyalım. yediyi ne yapalım? Sağına iki tane koyalım. sekizi ne yapalım? Sağına üç tane koyalım. üçten fazla atmayalım. E o zaman ne yapmamız lazım? Ona başka bir sembol bulalım. Bir eksiği anlamında dokuzu böyle gösterelim. Şeklinde bu şekilde bir sembolleştirmeye gidilmiş. Tamam. İlk sayı sembolleştirmelerinden birisi Roman rakamları. Tamam.
Şimdi Roman rakamlarıyla biz sayıları sembolleştirmeye başladık. Ve Roma'nın inşa ettiği yapıları bir göz atın. Bu rakamlarla bile, bu hantal rakamlarla bile ciddi manada medeniyeti çok ileri noktaları taşımışlar, değil mi? Mesela su kemerlerini düşünün. Roma'ya ta kilometrelerce uzaklardaki suları su kemerleri vasıtasıyla taşıyarak Roma'yı susuz bırakmamışlar. Veya atıyorum İstanbul'da da görebilirsiniz. Tabii bazıları yıkılmış dökülmüş halde ama e, yolunuz düşerse Antalya'da da çok fazla su kemeri görebilirsiniz. Bunlar hep Roma'nın inşaları. Köprüler keza. Hep bunlar işte bu sayı ve işlemler vasıtasıyla ne kadar dayanır, ne kadar işte eğimini artırabiliriz. Bunların ince hesabı sayesinde oluşturulmuş yapılardır. Yani kabataslak hadi şöyle başlayalım yol kervanı düzülür diyerekten bu iş yapılamaz. Göçer. Şimdi peki günümüzde biz neden Roman rakamlarını kullanmıyoruz? Bir düşünün bakalım. Derse katılın bak. Vallahi var ya bırakırım ha sözde. Bu ne ya? Soru soruyor ses yok. Fikir atın. Yanlış doğru. Kimseyi dövmüyoruz. Neden kullanılmaz sizce?
Hocam çünkü bizim kendimize göre sayılarımız var onun için.
Bakın hiçbir şey sebepsiz değildir. Hiçbir şey sebepsiz değildir. Sayıları iş olsun benim canım sıkıldı ileride çocuklara soru soralım diye icat edilmemiş. Farkında mısınız? Bir ihtiyaç vardı. İhtiyacın sonucunda sayılar oluşturuldu. Roman rakamları neden oluşturuldu? E sadece saymayla iş bitmiyor. Artık inşaat yapılacak. Hesaplama yapmamız lazım. Ne yaptılar? O yüzden sembolleştirdiler bu işi. Şu anda biz bunu kullanmamızın sebebi de yine bu. Bakın bu ilk sembolleştirmelerden olduğu için çok hantal bir yapısı var. Toplamada sıkıntı yok. Bak Roman rakamlarıyla siz toplama yaparsınız. Çok zor değil. Ama bir çarpma yapmaya çalışın bakalım. altı üstü bir otuz üç ile yirmi yediyi bir çarpın bakalım Roman rakamlarıyla. İşin içinden çıkabiliyor musunuz? otuz üç dediğim zaman ne yapacaksın? Şu. yirmi yedi deyince ne yapacaksın? Bu. Bir çarp bakalım nasıl çarpılıyor bu. Bir sayfaya yakın işlemi var. Yani çok basit işlemler bile sayfalarca tutuyor Roman rakamlarıyla. Çok basit işlemler bile. O yüzden Roma işi bir noktaya kadar taşıyabilmiş. Bir yerden sonra işlemler çıkmaza girdiği için, yani atıyorum çok küçük bir işlem yapılacak. Sayfalarca işlem yapılıyor. Onun sonucunda başlanılabiliyor. Sayfalarca keza orada hata olma ihtimali de çok yüksek. Sonuç itibariyle bir yerden sonra artık tıkanıp kalmışlar. Tamam. Çok daha işi ileri noktalara taşıyamamışlar.
Orta Çağ'a geldiğimiz zaman işte İslam alimleri dediğimiz e, o alim kişiler işi daha ileri bir noktaya taşıyor. Çünkü kendi sayma sistemleri var. Kendi sayma sistemleri Roma rakamları gibi değil. Hatta sonra bizden o sistemleri Avrupa alıyor. Avrupa o sistemler sayesinde şu an daha da ileri işi taşıyor. Peki bizim o sayma sistemlerimizdeki bir, iki, üç, dört, beş bunlar nereden çıkmış? Nasıl çıkmış? Bakın şu an bunlar, bunlar Arap rakamları. Bu Batı Arap rakamları. Bir de bunun Doğu Arap rakamları var. Onlar da şöyle gösterilir. İşte bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş. Belki Kur'an-ı Kerim falan incelediyseniz orada görmüşsünüz. altı, yedi, şöyle sekiz falan filan var işte yani.
Evet hocam, Arapça dersinde gördük.
Heh. Bunlar da mesela Doğu Arap. Fark etmez bak. Bu da bu da. İkisi de çok güzel. Niye? Onluk tabanda yazılmış bunlar. Dolayısıyla bunlarla işlem yapmak çok kolay. Ama genelde herkesin kullandığı şu. Bütün dünyanın hemen hemen kullandığı bu. Neden? Çünkü çok güzel bir mantığı var. Hiç düşündünüz mü? Bir niye böyle? İki niye böyle? Yani ikiyi ben şöyle bir şey yapsam olmaz mıydı? Atıyorum çok estetik bir şekil. Şöyle atıyorum şöyle eğrili püğrülü bir şeyler falan. Niye böyle? Veya üç neden böyle bir şey? Hiç düşündünüz mü? Evet. Düşünmedim. Bakın bir, iki, üç bu rakamları yanlış hatırlamazsam, yanlış da bilgi vermek istemiyorum ama İslam alimlerinden Harezmi diye düşünüyorum. Oluşturduğunu bir yerde okumuştum. Bir sebebi var. Bir dediğimiz şeyi açılarla eşleyerek yapmış. Yani şöyle söyleyeyim. Birin ilk orijinal formatı, ilk yani oluşumu şudur. Bir açı. Bak bir açı olduğu için şurada bir açı var. Bu birdir demiş. Birin sembolü budur demiş. İki budur demiş. Bir, iki açı var bak. Üç, orijinal üçümüz şudur. Bir açı, iki açı, üç açı.
Çok güzel.
Dördün orijinali şu. Bir açı, iki açı, üç açı, dört açı. Beşin orijinalini tahmin edersiniz artık.
Bu. Bakın bir açı, iki açı, üç açı, dört açı, beş açı. altı nasıldır sizce?
G gibi.
Bakın bir açı, iki açı, üç açı, dört açı, beş açı, altı açı. yedi, bir açı, iki, üç, dört, beş, altı, yedi açı. Görüyorsunuz. sekize bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dokuza da bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ha bir de şurası vardı. dokuz pardon. Unutmuşum orayı. Hiç açısı olmayan şey. Bak hiç açı yok.
Sıfır.
Sıfır. Bakın görüyorsunuz. Nasıl mantık üzerine kurulmuş. Yani iş olsun ya aman şöyle gösterivereyim diye değil. Sonra işte bunlar, bunlarla işlem yapmak, Roman rakamlarıyla işlem yapmakla kıyaslanamaz düzeyde basit. Onluk taban. Tabii Mezopotamya halkları onluk kullanmamış. altmışlık taban kullanmış. Neden? Neden mesela bak düşünün. Normalde mantığımız nedir hep bizim? Yüze tamamlanınca hani yumurtalar gibi düşünün. Onluk, on, onun on katı yüz. Ee, işte paraları düşünün atıyorum. yüz kuruş demezsin de bir lira dersin değil mi? Hemen bir üste tamamlarsın. Her yerde onluk ama saatleri düşünün. altmışa gelince bir saat oluyor. altmışa gelince bir dakika oluyor. Onlar neden yüze kadar değil de altmışta bitiyor? Çok düşünmenizi e, beklemeyeyim, söyleyeyim. Çünkü onlar altmışlık taban. Yani bizde on tane rakam vardır. Biz bunları kullanarak diğer sayıları oluştururuz. Bu onluk taban. Ama Mezopotamya'da altmış tane rakam var. altmış bir yapmak için ikisini yan yana götürürler. İşte o yüzden altmış saniyeden sonra bir dakika, altmış dakikadan sonra bir saat. Biz o saat sistemlerini Mezopotamya dediğimiz bölgedeki halklardan almışız. Hala onlar kullanılıyor dünya çapında. Arada o yüzden böyle bir fark var. Veya işte neden üç yüz altmış derece, yüz seksen derece dediğimiz olaylar hepsi altmışlık tabana dayanıyor. Eğer yüzlük taban bizim pardon onluk taban kullanılsaydı o zaman biz muhtemelen yüze bölerdik dereceleri veya işte saati yüze bölerdik ki bir saniye değil bir saniye İşte atıyorum yüz saniye bir dakika, yüz dakika bir saat olur. Tamam. Ama Mezopotamya halkı altmışlık kullandığı için onlar o şekilde gelişmiş. Evet. Geldik buraya. Şimdi rakamlar gelişti. Bak ne yaptı bu rakamlar? Mısırlılar. Arap zaten. Ne yaptılar? İşte ee, sıfırı onlar eklediler. Yani sıfırın icadı çok önemli. Birçok yerde çıkmaza girildi. Roma döneminde matematikçiler şaşırdı kaldı, işlemi yapamaz oldular. Çünkü onlarda sıfır diye bir şey yoktu başlarda. İşte Mısırlılar sıfırı icat ederek, Mısır'da peki matematik neden bu kadar yükseldi? Mısır'da Nil Nehri diye bir nehrimiz var gençler. Nil Nehri. Ve bu nehir Mısır'ın tamamen Mısır olmasının sebebi. O nehir olmasa ortada Mısır diye bir ülke, bir orada medeniyet olamaz. Yani onların varı yoğu o. Zaten şehirlerde o nehrin kenarına doğru kurulur. Tarım o nehrin kenarında sulamayla yapılır. Şimdi bu nehir e, hesaplamaları çok önemli. Atıyorum nehrin kenarındaki bir tarlaya bir köylü varını yoğunu verip oraya bir tarla yaptığı zaman, ektiği zaman o sene nehir taşarsa her şey yok olacak. Dolayısıyla çok iyi hesaplaması lazım. Ne kadar yükseleceğini, ne olacağını vesaire. Veya ekmezse aç kalacak, değil mi? O yüzden işte bu hesaplamalar e, Mısır'daki matematiği çok ileri bir noktaya. Bakın yine ihtiyaçtan kaynaklı olarak matematik gelişiyor. Yani birisi oturup da canı sıkılıp ben matematiği şöyle yapayım demiyor. Bir ihtiyaç var. Hayatta kalmak için bir ihtiyaç var. Yaşamak için bir ihtiyaç var. Bunun neticesinde ne oluyor? Matematik dediğimiz bilim ortaya çıkıyor. Zorunda, çıkmak zorunda. Aksi halde insanlık bu noktaya gelemiyor yani. Tamam? İşte o yüzden o nehir hesaplamalarını, ondan sonra tabii bunu hesaplayabilmesi için ayın hareketlerini e, incelemek zorundalar. Ne kadar gelgitler yükselecek, deniz seviyesi şu bu. O yüzden matematikte çok ileri noktaya, astronomide yani uzay biliminde çok ileri noktalara Mısır medeniyeti ulaşmış. Sıfırı da zaten matematiği kazandıran e, onlar. Pardon, bir yanlış bilgi verdim. Sıfırı Hintlilerdi. Hintliler kazandırıyor, onlar da kullanıyor. Şimdi sayma sayılarına sıfırın bulunmasıyla birlikte yeni bir işte sayı kümesi meydana geliyor. Doğanın her yerinde görebileceğiniz, görebildiğiniz için de adına doğal sayılar deniyor. Doğal sayılar dediğimiz sayılar bakın sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye sonsuza kadar giden sayılardır. Doğal sayıların sembolü çok önemli. Sorularda size A, B, C doğal sayıdır demeyecek çoğu zaman.
Doğal sayılar İngilizcesi natural olduğu için bunun baş harfi olan N ile gösterilir. Bunu karıştırmayın sakın. N'nin üstüne bir artı atarsa pozitif doğal sayı demektir. Sıfır ne ne pozitif ne negatif olduğu için bunun dışında şu pozitifleri alacaksınız sadece. En küçük doğal sayı ne derse en küçük işte sıfır. Daha altı yok bunun. Evet, buraya kadar olan bölümde anlaşılmayan bir yer var mıdır gençler? Doğal sayılar anlaşıldı mı?
Evet.
Ben anladım hocam.
Tamam. Bir daha matematiği kim icat etti demezsiniz galiba. Herkes anladı galiba değil mi? Kimin icat ettiğini.
Evet hocam.
Evet. Bakın şurada elimizde bir soru var. on yazabilirim. O zaman B ne olur?
Evet.
yetmiş değil mi?
Evet.
seksen. Başka on bir yazabilirim.
Evet.
altmış dokuz. Başka on iki yazabilirim. Böyle tek tek yazacak halim yok. Peki en son ne yazabilirim?
Evet.
Bakın tam tersine düşünün. Buraya yetmiş, buraya on yazarım ki sonuç seksen olsun. Ben buraya yetmiş bir desem bu dokuz olur. Bu iki basamaklı değil. Değil mi? Değil.
Evet.
Evet.
İşte bana diyor ki şu arada kaç tane var? Kaç tane? Yani sıralı ikili demesi şu. A B yani on virgül yetmiş, on bir virgül altmış dokuz, on iki virgül altmış sekiz şeklinde. Yani işin özü kaç tane böyle sayı var diye soruyor. E, kaç tanedir? Çok zor değil bence. Son terim belli, ilk terim belli. O formülü hatırlıyorsunuz değil mi? Hatırlıyor musunuz? Ortaokuldan. Kümelerde de yapmıştık. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir formülüyle. Son yetmiş. İlki ne? on. Birer birer artıyor değil mi? Artı bir. Kaç taneymiş o zaman? altmış artı birden altmış bir tanedir diyoruz.